Efendim, Tarihin Arka Odası devam ediyor. Şimdi Cem Sultan konusuna başlayacağız.
Evet, Fatih'in
Türk tarihinin, efendim, yok herkes bilir de,
En merak edilen konu herhalde. En merak edilen konulardan bir tanesi.
en renkli şehzadesi.
renkle biz biraz daha kanlı canlı hale getireceğiz.
Evet.
Bir de tabii Batılıların da en iyi bildiği ve takip ettiği yüzlerce kitap var üstüne.
Hiçbir şey bilmiyorlar. Uydurup, %99.9'u uydurmadır.
Ya uydurma mı uydurma, sonuçta merak ediyorlar ve çok onunla ilgili yazılmış çizilmiş şey var.
Evet efendim, Cem Sultan kimdi? Cem Sultan Fatih'in oğlu.
Oğlu.
En küçük oğlu. Fatih'in
Ben onu hesapladım.
Üç oğlu var.
Şeyine, aylığı 5000 altına geliyor.
nasıl hayırlı?
Beyazıt'ın verdiği para.
Beyazıt'ın gönderdiği.
6 aylığa 20.000 altın veriyor. Şimdi para veriyor işte.
Ama ona mı gidiyor? Sonuçta Papa.
Cem Sultan'a mı şeye mi?
Bir müsaade edin Allah aşkına yahu. Cem'i tutması için elinde.
Ya Cem'i niye tutsun elinden?
Evet işte. Hapis hayatı.
Dur bir baştan başla, hemen paraya geldi yani.
Dur bir dakika, oraya geleceğiz, dur. Aylığı Cem'in 5000 altındır. O zamanki altın 5.3 gram falandır. Yani 15 kiloya falan geliyor ayda, iyi para. Bayağı para ediyormuş.
Ki bir de onun geçim değeri bugünkü altın gramajla hesaplanmaz.
Bayağı iyi paraymış. Grama hesap, altının gramını hesaplayacaksın burada şeyi.
Yani iyi para mı iyi para. Adam hapis hayatı yaşamış oradan oraya. Ölüsü bile kaç ay.
Ben mi isyan et dedim herife?
Bir para ona gitmiyor ki, parayı Rodos şövalyeler alıyor.
Evet.
Allah Allah. Bu akşam anlayışta bir problem mi var acaba?
Sende var. Küt diye Cem Sultan'a verilen parayı hesapladım diye başlar mı insan?
Çok masraflı bir herif dedim bu adam.
Ya tamam da dur, bu adam önce bir doğsun. Taht mücadelesine başlasın.
Akademik kafa.
Sonra yurt dışına kaçsın.
Nüfus sureti çıkacak. İkametgah ilmühaberi çıkacak.
Allah Allah. Savcılıktan sabıka kaydı alacak.
Ama hakikaten o Beyazıt, 2. Beyazıt ve Cem Sultan arasında rekabeti anlatmamız lazım.
Efendim, Türk milleti onu gayet iyi bilir.
Bilmez bilmez.
Ona bilinir, okullarda da okutulur.
Bazı bilinmeyen detaylar var işte.
Dur orada ilginç bir şey anlatacağım. Ben onu anlatayım, sen Cem Sultan'a geç. Mustafa'yı anlatacağım.
Papa Innocentus'a,
Masum Papa.
efendim Masum Papa'ya 6 aylığı 20.000 altındır. Demek ki aylığı 5.000 altındır.
Hı hı.
Bir altın 5.3 gram esedi
Ama bak hiç kimse hiçbir şey anlamıyor. Sen şu anda altına kafayı taktın gidiyorsun. Altın niye? Cem Sultan niye? Bir önce adam yurt dışına kaçsın ya.
anlayan var. Neyse.
Anlayan bir sen anlıyorsun. Senin aklındakini seyirciler çözemez.
Erhancığım, yani ferasetler farklıdır. Senin farklıdır.
Ben anlayamıyorum o kadar.
Bazıları anlar yani, sen anlamayabilirsin.
Yok şimdi. Hayır, birdenbire kafasındakini bütün Türkiye'ye.
Yani 2. Beyazıt Cem Sultan'ı Avrupalılar bırakmasınlar diye Papa'ya 15.000, 5'te çarp 5 kaç kilo ediyor? Şimdi kafamı karıştırdı.
Çarpalım. 5.3, 5 gram da ona sen.
2 kere 2 kaç?
Kaçtı? 20 bin, 5 bin, 5 bin, 25 bin gram, yani üçü de var. 27-28 kilo altın gönderiyor her aylığına. Bayağı para. Şimdi efendim Cem Sultan kim? Cem Sultan Fatih Sultan Mehmet'in oğlu.
Üç oğlundan en küçüğü.
Evet, bir oğul, oğullarından biri. Ötekiler zaten gitmiş.
Gitmemiş.
Tahta Fatih'ten sonra Bayezid çıkıyor. Bayezid Veli olarak anılan Beyazıt'tır.
Fatih'in oğullarını götürdü.
Efendim?
Fatih'in oğulları giderse Cem Sultan tahta tek başına kendi çıkar zaten. Başka taht...
Öteki gitmiş diyorum, üçüncüsü.
Ha, bir tanesi gitmişti. Ortanca.
Bir tanesi
Yayındayız yahu.
Ortanca gidiyor.
Yayındayız.
Evet.
Bayezid Veli, Veli denilen Sultan Bayezid efendim
Arnavut annenin oğlu.
Yok, Arnavut değil onun annesi.
Arnavut falan değil canım. Nereden çıktı?
Arnavut diye.
Türk. Dulkadirli galiba, yanlış hatırlamıyorsam Dulkadirli.
Türktür annesi. Dulkadir'in kızıdır. Dulkadir'in kızıdır annesi.
Ben Beyazıt annesi Arnavut diyor.
Yok yok.
Yanlış biliyorsunuz, yanlış okumuşsunuz. Yani kaynak yanlışmış. Siz doğru okumuşsunuz da okumuşsunuz onu yazan yanlıştır.
Her zaman ve Batılı.
Ha, Çağatay Bey'in kitabı var, hemen bakarız. Benim bildiğim Türk Dulkadirli.
Dulkadir'in kızı olması lazım. Ben de öyle biliyorum.
Dulkadirli yani.
Efendim ikinci Bayezid gençliğinde pek sonraları sofu, dindar, Veliyullah'tan gibi ünvanlar almayacak şekilde bir hayat sürmüştür.
Hatta marijuana ismi bile geçer bazı. Yani o sefaat alemleri babasını çok kızdırdı.
Marihuana mı?
Yani
Neresi burada? LCD olmasın?
ot içtiğine söyle.
Geçerli belgesi var onun. Erhan gayet iyi bilir.
Neyi?
Bir ara
Belgesi var.
Evet.
ikinci Bayezid belgesi var onun.
Şeyde Feridun Ahmet Bey'in Münşatü Selahattin'de şey var.
Müşahatında, Müşahat-ı Selahattin, evet. Konuyu söyleyemedik ama. Esrar içiyor. Uyuşturucu kullanıyor. Ve alem yapıyor.
Alem yapıyor.
Bazı arkadaşları ve bir de lalası var bunun, hocası. Ve haber Fatih'e geliyor.
Fatih köpürüyor.
Fatih Sultan Mehmet'e. Ondan sonra etrafındaki birçok kişi idam ediliyor.
Lalası.
Lala'yı öldürmüşler mi?
Lala
Öyle bir şey mi?
sancağa gönderildiği zaman, vali olarak gönderildiği zaman ona devlet işlerini öğretsin diye yanında bir kişi gönderiliyor. Selçuklular Atabey diyor, Osmanlılar Lala diyor. Lala bunu işlere sokan değil. Lala bu işlerden kurtarıyor ve padişah direkt oğluna yazmıyor mektubu. Lalasına yazıyor. Ahmet galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Ona diyor ki yani oğlumu yoldan çıkarmışlar. Alem yapıyor, afyon çekiyor vesaire yapıyor. Bunun üzerine Yanındaki adamlar gizlice yok ediliyor. İkinci Beyazıt da başına bir şey geleceğini anlayınca artık o da tövbe diyor. Ve tahta çıktığı zaman da babasının mallarını, mülklerini elinden aldı. Ulemanın mallarını geri verince şeyh uçmaz mürit uçurur misali İkinci Beyazıt veli oluyor. Çünkü dönemin bütün önemli ulemasının, din adamlarının <clears throat> mallarına Fatih el koymuş. Bu çıkınca hepsini geri vermiş.
O yüzden sofu oluyor.
Evliya olmuş.
Fatih niye el koyuyor?
Para meselesidir.
Askere toprak lazım diye. İkinci Beyazıt bunun üzerine veli olmuştur. Ve orada ilginç bir hikaye var. Şehzade Mustafa'yı sonra mı söyleyelim Cem Sultan'dan sonra?
Neyi?
Cem Sultan'ın ağabeyi, Fatih'in öbür oğlu.
Ölen oğlan.
Onu bırak, Cem Sultan'ı konuşuyoruz şimdi.
Tamam, onu biraz daha sonra söyleyeceğiz. O da ilginçtir.
Fatih ölüyor.
Yani Fatih öldüğü zaman tabi veliahtlık sistemi yok. Yani Cem Sultan Fatih'in veliahtıydı diye söylenir.
Burada böldüğümü söyleyeceksiniz ama bu veliahtlık ama bu sefer izin verin şunu söylemem lazım.
Tabii ki söyleyeceğim, bölüyorsunuz. Niye?
Çok büyük çünkü önemli bir mevzu.
Ne gibi?
Hem batılı kaynaklarda hem doğulu kaynaklarda Fatih'in aslında Cem Sultan'ın onun yerine geçmesi gerektiği rivayeti söylenir.
Doğulu kaynaklar dediğiniz kim?
Şimdi şöyle, Erhan'ın kitabında da bu yazıyor. Pek çok kaynakta Fatih döneminde, Beyazıt döneminde Beyazıt'ın
Sen yazdın mı öyle bir şey?
Ama orada
bir dakika izin verirseniz söyleyeyim, tamam mı? Konuşabilir miyim?
Ama biz leb demeden leblebiyi anlıyoruz. Erhan öyle bir şey yazmadım diyor.
evet, Doğu kaynaklarında yok.
Hayır, Erhan ne dediğimi bilmiyor. Bir dakika Erhan.
Ben ne dedim ben bilmiyorum.
Ben şunu söyleyeceğim.
Yazdığını bilmiyor musun?
Doğu kaynaklarında şu söyleniyor.
Doğu kaynağı nedir?
Beyazıt'ın döneminde, söyleyeyim ismini unut.
Hayır ama Doğu kaynağında Beyazıt veliaht diyorlar tam.
İşte Beyazıt'ın veliaht olduğunu söyleniyor İbn Kemal ama onun,
Hah, tamam. İbn Kemal diyor. İbn Kemal diyor.
İbn Kemal Doğu kaynağı mı oldu?
evet yani Batı ve Doğu deyince
Meşhur İbn Kemal yani.
Tarihçi.
ya ne diyeceğim yani
İbn Kemal deyin çok meşhurdur.
Osmanlı kaynakları diyelim ya.
Doğu kaynağı deyince ben Nirvana falan geliyor aklıma benim.
ya Hint tarihçisi yazmadı herhalde.
Bhagavad Gita'lar falan geliyor aklıma.
Ya şimdi sinirlendirmeyin lütfen, konuyu kapatayım şurada.
Niye sinirlendirelim efendim ama?
Ediyorsunuz çünkü lafımı tamamlayamıyorum.
Hanımefendi yani İbn Kemal'e Doğu kaynağı diyemezsiniz yani ayıp. Osmanlı kaynağıdır.
Evet, Doğu kaynağını Avrupalılardır.
Avrupalılar der. Ben Avrupalı değil ama. Evet pardon.
Yani niye böyle Doğu Batı bu lafları takılıyoruz? Önemli olan burada.
İbn Kemal'e Doğu kaynağı diyorsunuz.
Derim Osman, yani benim okuduğum sistemde Doğu diyorduk ve ağzımda öyle kalmış.
Osmanlı kaynağı.
Burada bir militaristik ya da Avrupa özentiliği yapmıyorum. Tamam, her neyse sonuç itibariyle ya devam etmek istiyorum.
Militaristikle alakası yok. Oryantalistik yapıyorsunuz. Nasıl?
Devam edebilir miyim?
Oryantalistik yapıyorsunuz.
Yani Murat diyor ki Türkiye'ye diyor batıdan bakmayın, buraya buradan bakın diyor.
Buradan bakın. Doğu kaynağı İbn Kemal Doğu kaynağı değildir.
Ya tam yani piç olmak buna deniyor. Lafın yani resmen hiçbir şey, yani söyleyeceğim hiçbir şeyin anlamı kalmadı burada.
<laughs> Estağfurullah. Buyurun İbn Kemal diyor ki evet.
Televizyonu kapattıracak.
Onun döneminde Beyazıt'ta aslında yani kendi yerine Beyazıt'ın geçmesi, veliahtlığı ona vermesi gerektiği söyleniyor ama o kaynaklara haliyle güvenilmez. Erhan da bunu söylüyor. Çünkü Beyazıt döneminde yazılmış.
Tabii yani şey yapıyor. İkinci bir
Veliaht yok ki o zaman.
İşte dolayısıyla Fatih'in
Cem Sultan doğduğunda beşiğini tekmelemiş Fatih filan diye rivayet ederler. Çünkü İkinci Beyazıt döneminde yazıldığı için kaynaklar İkinci Beyazıt'ı meşru hale getirmeye çalışıyorlar.
kafasının hatta orasında onun tarafı tutulur.
Kanunnamede Şehzade elkabında Cem Sultan'ın elkabı var. O yüzden diyorlar ki işte Fatih kendi oğlunu tuttuğu için Cem Sultan'ın şeyini koydu, ünvanlarını buraya koydurdu. Fakat o kanunnameyi Karamani Mehmet Paşa kaleme alıyor ve Karamani Mehmet Paşa Cem Sultan taraftarı. Yani